Tezgahında maşallah var vallahi, pırıl pırıl. Buyur diyor. Sipariş aldı. Baba sen ne yapıyorsun? Oradakiler kaşıklar sana öylesine atmışsın. Oradakiler cips. Bir de ne bu? Tavuk inci. İncik de bırakmış. Hijyenik bir ortam. Devam edelim. Değil de bu ne? Bu. O siyah olan şeyler ne? Ablamız yine şifa dağıtmaya devam ediyor. Abi ne kadar fakir insanlar ya. Bakar mısın şu etraftaki insanlara? Herhalde bunlar tahminimce kalan yemekleri bekleyenler. Öyle tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle de öyle. Ha, poşetin içine koyup veriyor. Et mi tavuk mu ne bu? Arkadakiler de bekliyor. Öyle girme baba, öyle girme. Bütün vücudun girsin tavuğun içine. Kollar az kalmış. Karıştır baba, sen karıştır. Bütün vücuduna karıştır. Gene sosluyor.